Olurum ben sana.
Babaanneciğim şimdi ağlayacağım. Çünkü sen öyle dediğin için. Çok duygulandım.
Benim bal küpüm.
Babaanneciğim bize gel. Babaanneciğim bize gel, tamam mı? Nelerin gülüyor, sana sarılacağım.
Ben de sana.
Babaanneciğim seni çok seviyorum. Birlikte seninle çok sevineceğiz.
İnşallah yavrum, hep beraber.
Babaanneciğim bize gel, tamam mı? Ben uyuyorum. Rüyanda beni gör. İyi geceler.
Kocaman öpüyorum. Hadi iyi geceler.
Babaanne ağladım bile.
Kurban olurum canımın içi.
Babaanne seni çok çok seviyorum.